Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim. Umarım siz de öylesinizdir. İyi gidiyor değil mi canlarım? Bence çok iyi gidiyor. Arkadaşlar, bugünkü konumuz çekiliş. Evet, sizin için çekiliş yapıyorum. Hem de üç tane kazanan olacak. Dinozor çekilişi yapmıştım. Ona da katılmak isteyen önceki videoma gidip katılabilir. Şartlar: abone olmak, like atmak, yorumlara adınızı ve kodunuzu yazmak. Hemen petlerimizi gösterelim. Birinci olana bunu vereceğim. Arkadaşlar, birinci olana petimiz bu. İkinci olana hemen petimi gösteriyorum. İkinci olana petim bu. Hı. Petim bu. Belki bu büyütünce parlak olabiliyor çünkü. O yüzden biraz değerli. Ve üçüncü olan kişiye vereceğim peti gösteriyorum. Arkadaşlar, kapibara. Bu da çok tatlı pet olduğu için üçüncü verene vermek istiyorum. Olana vermek. Arkadaşlar, şartlar dediğim gibi abone olup like atmak, yorumlara adınızı ve kodunuzu yazmak. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz bir tanelerim.